Demokrasi her yerde konusuyla devam ediyoruz. Artık her yerde milli egemenlik konuşuluyor.
Hocam siz demokrat mısınız?
Evet, ben demokratım çünkü demokrasi gerçekten insan bak insan susuz yaşayabilir. İnsan ekmeksiz yaşayabilir. Belli bir süre yaşayabilir. Ama özgür olmadığı zaman düşünsene her şeyin var ama özgür değilsin. Eline kelepçeleri takmışlar böyle duruyorsun. Bu senin için korkunç bir şey.
Oturabilir miyiz yerlerimize?
Evet, Nebahat Burçak beş yüz altmış dokuz beğeni var demiş. Çok haklı. Biraz daha artırmamız lazım. Like butonuna çöküyoruz arkadaşlar. Ve aynı zamanda e, İsa Furkan Aral S A demiş. A S hemen yerine otur İsa'cığım.
Hocam siz zil çalacak mısınız?
Hemen zilimizi çalalım Tonguç'um. Evet arkadaşlar, bugün neler öğreneceğiz?
Tünaydın hocam.
Tünaydın herkese tünaydın diyoruz. Herkes yerlerine otursun. Şu anda sınıfımızda birazcık kalabalıklık var. O yüzden herkes like butonuna basıp hemen yerine otursun. Pijamalarımızı giydik. Güzel bir e, çarşamba günü yok, salı günündeyiz. Güzel bir salı günleri de karıştı.
Günler karıştı vallahi. Uyumaktan hocam.
Günler karıştı.
Evde yatıyorum, başka bir şey yapmıyorum.
<laughs> Evet, hangi günde olduğumuzu bile bilemiyoruz ama sıkıntı yok. Burada bugün demokrasi nedir konusunu öğren...
Okulu çok özledim ya.
Yani okulu hep biz özledik. Bu arada okulu özleyenleri de şöyle bir görelim. Sümeyye, Nehir Somuncu sen de arkaya yerine otur. Burak Kaan Ateş hocam diyorsun ama bak yerine oturmalısın ki ben senin... Ben şimdi hepiniz ayağa kalkarsanız Yusuf Yiğitler ya da işte Beritan Demirel ne yapacak ki, ne yapmaması lazım? Yani biraz arkalarda da arkadaşlar bilhassa fazla ayağa kalkmasınlar. Şimdi like butonuna bastık, dersimiz başladı. Demokrasi nedir konusunu öğreneceğiz. Halk yönetimine nasıl katılır ve demokratik hayatı engellemek için neler yapılmıştır, bunları öğreneceğiz. Sizden isteğimiz arkadaşlar bir duyurumuz var. Bu duyuruyu biz yapacağız. Diğer duyuruyu da siz yapacaksınız. Bizim duyurumuz şu. Altın sınıflar için bu cumartesi günü ve bu pazar günü saat on altı onda ve on iki onda ödüllü toplam on kişiye kırtasiye seti hediye edeceğimiz tonguç sınav nokta com'da hemen kaydınızı yaptıracağınız ücretsiz uzaktan eğitim tekrar sınavımız var.
Oo.
Bu bizim duyurumuz. Mutlaka buna katılın tonguç sınav nokta com'da. Sizin yapacağınız duyuru ise bu sınava birçok arkadaşınız katılması için altı A, altı B, altı C, altı D'de lütfen bu videoyu WhatsApp'ta paylaşın. Onlar da sınavdan haberdar olsunlar ve mükemmel bir şekilde süper sonuçlar elde etsinler Tonguç evladım benim. Şimdi demokrasi her yerde. Nasıl yani her yerde? Demokrasi, demokrasi ne biliyor musun?
Demokrasi ne ki?
Ülkeyi halkın yönetmesi. Mesela şu anda sen başbakan olabilirsin Tonguç evladım. Ve evet, veyahut da şu anda mesela başka kim olabilir?
Ben tam bir halkım.
Şöyle gösterelim. Başka kimler başbakan olabilir mesela? Yağmur Öztopal başbakan olabilir. Ya da Sena Betül Demir olabilir. Ya da isimsiz oyuncu, isimsiz olduğu için olmaz. Onun isim bulması lazım kendine. Muhammed Selim Efendi ya da Zeynep Peker olabilir. Herkes okulu çok özledim demiş. Dolayısıyla bizler şunu biliyoruz ki demokrasinin olduğu bir yerde son sözü bir adam ya da bir erkek ya da bir kadın değil. Halk söyler. Halk karar verir. Gerçekten de bizim ülkemizde de şu anda böyle. Mesela insanlar diyor ki bu böyle olmasın diyor. İsyan çıkıyor, şu oluyor, bu oluyor, bir şeyler oluyor ve sonrasında fikirler değişebiliyor. Demokrasi halkın seçtiği yöneticiler aracılığıyla halkın kendisini yönetmesidir. Peki demokrasilerde halk yönetimi nasıl katılıyor? Birincisi Halk seçimler yoluyla yönetime katılır. Seçimler gizli oy ve açık sayım ilkesine göre yapılır. Yani oy verirken gizlice, eğer anneniz babanızla beraber seçimlere katıldıysanız, böyle oy vermeye gittikleri zaman gördüyseniz orada gizli bir sandığın arkasına geçerler. Gizlice sayılır ama e, şey verirler oyunu ama açık açık herkesin gözü önünde sayılır. Şimdi demokraside bir yolculuksa eğer bu demokrasi, bunun içinde hukuk üstünlüğü vardır, çoğunluğun yönetimi vardır ve azınlığın da hakları vardır. Azınlığın haklarından kastımız şu. Mesela diyelim ki bir ülkede seçimler yapıldı. Tamam, burası ülkenin şey olsun. Nedir onun adı? Ee, e, başka bir yön, e, şey olsun. Burada mesela iki tane turuncular var. Üç tane yeşiller var. İki tane morlar var. Bir tane maviler var. Bir tane kurşun kalem var. Nasıl yani?
Oo.
Yani ülkeyi şu anda en fazla oyu kim aldı? Yeşiller aldı. Tamam, bu yeşiller iktidar olur.
Almanya'daki Yeşiller Partisi.
Gibi mesela sallıyorum. Burada diyelim ki turuncularda diyelim ki muhalefet partisi oldu. O zaman bunlar ölsün mü? Hayır. Kurşun kalem de e, morlar da maviler çok az azınlıklar ama bunların da mutlaka söz hakkı vardır. Yani ha, onlar çay getirsin diye bir şey yok.
Onlar çay getirsin.
Ülkeyi yeşiller yönetir ama ülkeyi yeşiller bunları da sevmek, bunları da korumak, bunların da haklarını savunmak için yönetir. Dolayısıyla azınlığın hakları dedi bak, bu yeşil kalem azınlık, bu mavi kalem azınlık. Şunlar ise çoğunluk gibi duruyor, daha fazla. Hayır, çoğunluk olması bir şey değiştirmez. Azınlığın da hakları mutlaka e, göz önünde bulundurulmalıdır. Burası önemli. Çoğunluk yönetir ama azınlığın hakları da hukuk üstünlüğüyle e, korunur arkadaşlar. Evet, elimizde boya oldu gördüğünüz gibi şu anda.
Oo.
Şimdi demokratik toplum nasıl oluşur onu da bilmemiz lazım.
Ahmet Bilal demiş ki hocam okulu o kadar çok özledim ki rüyamda bile okulu görüyorum hocam demiş.
Çok güzel. Gerçekten bir öğrenci eğer rüyası okulu görüyorsa bu rüyayı hayra yormak lazım. Başarılı bir öğrenci olun.
Rüyalar tersine çıkarmış. Okul o yüzden tatil oluyor.
Evet ama şu da var arkadaşlar. Bunu okulun tatil olmasının temel sebebi şu anda bizim esasında büyüklerimizi çok sevmemiz. Dedelerimizi, amcalarımızı veyahut da sağlık kuruluşlarına çalışan doktorlarımızı çok sevmemizden kaynaklanıyor. Bizler okula gidebilirdik. Fazla bir şey olmazdı bize kolay kolay. Ama çocuklara bir şey olmuyor. Ama biz okula gittiğimiz zaman bizim üzerimizden eğer yaşlara bulaşırsa onlar hastaneleri doldurdu. Bu sefer doktorlar sabah gündüz akşam dolarlardı, hastaneler dolardı. Bir sürü insan çok fazla hasta olur. Ama bizler bencillik yapmadık. Evimizde biraz daha sabırla oturduk. Sokağa çıkma yasağına uyduk ve bunun da mükafatını inşallah alacağız. Ama bizler şu anda derslerimizi uzaktan eğitimde, ev okulda ve E B A üzerinden dinlemeye devam ediyoruz. Dolayısıyla evde oyunlarımızı oynamaya devam edelim. Okullar açıldığı zaman da zaten çılgınlar gibi e, şeyde neydi o okulun e, bahçesinde yerlere yuvarlanmayı da unutmayız tabii ki. Demokratik toplum nasıl oluşuyor? Demokratik toplumdan kastımız şu. Birincisi demokrasi ailede başlar. Yani evde son sözü sizin evde kim söylüyor? Annem mi söylüyor, babam mı söylüyor, sen mi söylüyorsun Tonguç Hanım?
Bizim son sözü hocam annem söylüyor tabii ki.
O zaman sizin evde demokrasi yok.
Annem baskın, baskın bir karakter.
İşte bak, o zaman evde demokrasi yok. Son sözü annen değil. Son sözü hep beraber karar vermeniz lazım. Mesela annen diyor ki Bu işte bugün bu yemek yenecek. Baban diyor ki hayır ben onu sevmiyorum. Sen diyorsun ki ama anne ben sevmiyorum. Olmaz. O zaman annen sizin görüşlerinizi almak zorunda. Baban eğer sevmiyorsa o yemeği, daha farklı bir yemek istiyorsa, sen de istemiyorsan annem hayır bu olacak, bitti gitti yiyin bunu zıkkım yiyin diyemez. Mutlaka sizin fikirlerinizi...
Diyor bizim annem babama kılıbık diyor.
<laughs> Hayır, babana kılıbık değil, kalbi ılık diyor. Yani sen ne kadar kalbi ılık bir insansın, beni seviyorsun, bana yardım ediyorsun.
Aa. Hocam siz kılıbık mısınız?
Hayır, ben kalbi ılığım. Ee, dolayısıyla burada şunu bilmemiz lazım. <laughs> Yani Tonguç'um gerçekten çok özel sorular soruyorsun. Şaka bir yana burada biz Tonguç, e, ne Tonguç'u ya? Tonguç'un ailesinden.
Suzan Yıldırım annemle sizi izliyorum demiş.
Evet, şu anda gerçekten komik bir durum oluştu. Anneler de bizi izliyor. Dolayısıyla evde eğer son sözü annenin söylediği oluyorsa o evde demokrasi yoktur. Son sözü anneler söylememeli. Çocuklara da babalara da haklar verilmeli diyoruz ve hepinizi yürüyüşe çağırıyoruz arkadaşlar. Şaka bir yana. Dolayısıyla demokrasi ailede başlar. Aile içi kararlarda çocukların fikrinin alınması demokrasi bilincini geliştirir. Yani anneniz ya da babanız size sevgili Pelin Öztürkmen, sevgili Zehra Melek. Tabii kimse annesi, hiçbir anne çocuğuna Pelin Öztürkmen demez de. Sevgili Mustafa İbrahim, sevgili Kübra Yıldız. Söyle yavrum, sen ne düşünüyorsun bu konuda? Sence seni terlikle mi döveyim yoksa oklavayla mı döveyim?
Oo.
Hangisini istersin şeklinde. <laughs> Şaka tabii, öyle bir şey yok. Çocukların fikrinin de alınması gerekir. Ve okulda da devam eder. Öğrenci okula geldiği zaman eğer okulda hoca ben ne dersem o olur, müdür hadi oradan çocuklar biz ne dersek o olur derlerse, öğrenciler sınıf ortamlarında birbirine saygı göstermezlerse ve demokrasi bilinci gelişmezse o zaman ülkede de gelişmez. Dolayısıyla evde demokrasi lazım, okulda demokrasi lazım ve sonrasında da tüm toplumda da demokrasi oluşabiliyor. Niye?
Hocam Fırat Sezik demiş ki demokratik yönetim uygulamayan ülkeler var mı demiş.
Demokratik yönetim uygulamayan ülkeler var. Mesela şu anda Suudi Arabistan'da demokrasi yok. Kral ülkeyi yönetiyor.
Aa.
Kralın oğulları ülkeyi yönetiyor ve Suudi Arabistan'da ne derlerse oluyor. Mesela kadınların oy verme hakkı yok. Ya var da yok gibi bir şey yani. Zaten oy versen kime vereceksin? Krala vereceksin zaten.
Eğlen ve seylen.
Ehlen ve sehlen diyorsun bitiyor. Te'lemin lugatel arabiyye. Bitti gitti yani. Mesela Arabistan'da kadınların araba sürmesi yasaktı. Şimdi izin vermişler. O da arka koltukta oturacaksın falan. Böyle komik komik şeyler. Dolayısıyla yani demokrasi olmayan ülkeler var. Bazı Afrika ülkelerinde de yok. Bazı işte e, Asya ülkelerinde de yok. Ama biz şunu biliyoruz ki demokrasi gerçekten çok güzel bir şey. Şöyle düşünün. Eğer Kuzey Kore'de de yok.
Kuzey Kore'de var mı hocam demokrasi?
Orada bir adam var. Ne dersiniz o diyor. Mesela ben bugün üzüm...
Kim o adam ya?
Kim? Adı kim zaten? Ha, sen de sormuyorsun zaten.
Kim o? Kim o?
O adam kim işte? Adı kim?
Kim o? Kim hocam o?
E adı kim işte yani? Tonguç'um niye beni trollemeye çalışıyorsun?
Aa.
Anlamıyorum ki seni.
Adı kimdi değil mi liderin adı da?
Evet, kimdi? Dolayısıyla biz bu adam veya buna benzer kralların olduğu şeyleri sevmiyoruz. Biz demokrasiyi seviyoruz. Ve demokrasiye birileri diyelim ki darbe yapmak istedi. Mesela bundan e, üç dört yıl önce on beş Temmuz iki bin on altıda ülkemize bir grup e, kendini bilmez insan darbe yaptı. Dedi ki
Hocam iki bin kişi izliyor ama sadece bin üç yüz tane yoklama alınmış. Niye yedi yüz kişi yoklama yok, yok yazılıyor?
olmaz. Gerçekten demek ki yedi yüz kişi yok yazılmasın arkadaşlar. Hem like butonu çökertelim. Ben geçen baktım videodan sonra baktım like butonu çalışıyor. Allah dedim ya, altın sınıflar normalde like butonu çökertiyorlardı. Herkes like butonuna bastığı için işlemez oluyordu. Şaşırdım, çalışıyor. Lütfen bu çökertebilir miyiz? Teşekkür ediyorum. Şimdi darbe milli egemenliğe karşı yapılmış en büyük engel. Yani bu darbeyi bazen kendini bilmezler yapar, bazen bir asker yapar, bazen bir komutan yapar, Mesela İran'da da darbe oldu. Veyahut da işte Libya'da da darbe olabiliyor. Veya Suriye'de mesela darbe yapmış adam. Suriye'nin halkı kaçtı ülkeden. Bizim ülkemize sığındı. Adam hala bu ülke benim, benim olacak diye kendi kendine konuşuyor. Dolayısıyla on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde millete karşı bir darbe girişimi gerçekleştirildi. Ancak Türk milleti, bak orduyu ele geçirdiler ama Türk milleti sokaklara çıkaraktan bu darbeyi durdurdu. Bu demokrasiye darbe girişiminde on beş Temmuz iki bin on altıyı mutlaka hepiniz yaşınız büyük olduğu için hatırlıyorsunuzdur. Ömer Halisdemir isimli bir e, kahramanımız on beş Temmuz gecesi darbecilere ilk kurşunu ataraktan şehit oldu ve öleceğini bile bile ateş etti. Dedi ki ya ben bunu ateş edersem kesin ölürüm. Ama ben ölmezsem ne olacak? Ben ölmemiş olacağım. Ama darbeyi gerçekleştirip ülkenin demokrasisini elinden, elimizden alabilirler. O yüzden ben ölmeyi göze alıyorum dedi. O yüzden biz Ömer Halisdemir'i çok seviyoruz. Onun her yerde resmini görüyorsunuz. Onu her zaman rahmetle anıyoruz. Ve darbeci hainlere karşı halk camilerden okunan selalar ile uyarıldı. Hani şimdi böyle ezandan sonra böyle e, işte ey halkımız sokağa çıkmayın, evde oturun, mikrop var, aman aman dikkat edin, hadi görüşürüz diye imam bir şeyler söylüyor ya. O zaman biraz bayağı uzun sürüyor.
Bayağı uzun süre hocam onlar.
Birazcık biz de endişeliyoruz ne oluyor acaba falan diye ama sonuçta camiden gelen şey kötü bir şey olamaz herhalde. Bizim iyiliğimiz içindir. Camiden gelen bu güzel sesleri dinledikten sonra o zamanda da şöyle bir şey olmuş. Dediler ki ey halk sokağa çıkın. Herkes sokağa çıksın dediler. Nasıl yani? Çünkü sokağa çıkmasak o zaman darbe çok daha belki başarılı olacaktı onlar açısından ama sonra yamuldular. on beş Temmuz hain darbe girişiminde iki yüz kırk sekiz vatandaşımız da şehit oldu.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. iki bin yüz doksan altı vatandaşımız size.
Ömer Ali Çobanoğlu da Allah rahmet eylesin diyor.
Evet, gerçekten onları rahmetle anıyoruz ve iki bin yüz doksan altı vatandaşımız ise yaralanarak gazi oldu. Şimdi bugün ne öğrendik? Demokratik toplumun ne olduğunu öğrendik. Demokrasiye darbe girişimi halk tarafından nasıl önlendiğini öğrenmiş olduk. Şimdi sınavımızı cumartesi pazar girmeyi unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz arkadaşlar ödüllü. Ve aynı zamanda ödevlerimizi zaten aşağıda yazdık. Hemen şöyle vermek istiyorum ben. Demokrasi her yerde konusuyla alakalı taktikli tüm dersler soru bankamızda sayfa iki yüz kırk ve iki yüz kırk birinci testleri çözmenizi istiyoruz. Burası E, karar alma sürecinde ben de varım ve demokrasi her yerde konusuyla alakalı bu soruları çözmenizi istiyoruz. Bir. Ve Zoru Bankamızdan da sayfa yine aynı sayfalara denk geliyor. Gerçekten ben çok şok oluyorum. Nasıl olabiliyor sosyal bilgilerde bu? Yine sayfa iki yüz kırk ve iki yüz kırk birden testleri çözmenizi istiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Hemen göstermek istiyorum. iki yüz kırk ve iki yüz kırk bir karar alma sürecinde ben de varım. Bunlar yine bizim ödevimiz. Ve yine Dinamo Zoru Bank, pardon Dinamo Zoru Bankası diyorum, kafam gitti. Dinamo Soru Bankamızdan da sayfa yüz on dört ve yüz on yediden mutlaka bu testleri çözmenizi istiyoruz arkadaşlar. Burada yine yöneticilerimizle biz hayatımızda olmuyor.
Bir, bir sonraki canlı yayın var mı hocam?
Tabii ki sonra yine birazdan arkadaşlar organ bağışı konumuzda fen bilimleri organ mafyası konusunu, pardon organ bağışı konusunu işleyeceğiz.
Aa.
Fen bilimlerinde hep beraber bu konuyu gülerek, öğrenerek canlandıracağız.
Hocam bana beyninizi bağışlar mısınız siz öldükten sonra?
Tabii ki ben öldükten sonra beynimi sana verebilirim Tonguç'um. Hadi bakalım şimdi hep beraber soru çözümüne geçelim. Çalışıyoruz ve başarıyoruz.
altıncı sınıf sosyal bilgilerde demokrasi her yerde konusunun soru çözümüyle karşınızdayız. Hiç vakit kaybetmeden sorularımızı çözmeye başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi Buna göre aşağıdakilerden hangisinde verilen bilgide altı çizili ifadeye ters bir durum, ters bir durum söz konusudur? Bakın aşağıdaki buna göre aşağıdakilerden hangisinde verilen bilgide altı çizili ifadeye ters bir durum söz konusudur? Hemen bakalım. Demokratik yönetimlerde seçimde en çok oyu alan kişi ya da parti yönetime gelir. Evet. Seçilen yöneticiler anayasada belirtilen süre içinde görevlerini yaparlar. Seçimle gelen yöneticilerin değiştirebilmesinin şartı vatandaşların iradesidir. Yani ben bir kişiyi seçtim ve bu kişinin e, faaliyetlerinden memnunsam onu tekrar seçerim. Ama eğer faaliyetlerinden memnun değilsem, yaptıklarından memnun değilsem ne olur arkadaşlar? Onu bir daha seçmem. Bu, bu da e, yönetimle, e, seçimle iş başına gelenin yine seçimle e, iş başından gitmesinin e, olanağıdır. Bu da demokratik yönetimlerde gerçekleşir. Peki buna ters bir durum aşağıdakilerden hangisine söz konusudur diyor. Herkesin seçimlerde bir oy hakkının olması. Evet, bu ters bir durum değil. Burada eşitlik var. Herkesin bir oy hakkı var ve herkes eşit bir şekilde istediği kişiye oyu verebiliyor. dört yılda bir seçimlerin yenilenmesi. Bu da demokrasinin gereğidir. İnsanlar belirli süreliğine seçilirler. Zaten ömür boyu seçilseler ne olur? Bu bir e, demokrasi olmaz, cumhuriyet olmaz. Bu yüzden nedir arkadaşlar? Belirli süreliğine seçilir. O dört yılda, beş yılda işte yaptığı faaliyetlere göre insanlar o insanları tekrardan seçer veya yönetimden alırlar. Seçimlerde yönetimin el değiştirmesi, bu da demokratiktir. Çünkü seçimlerle ne oluyor? Yönetim el değiştiriyor. Yani başka türlü herhangi bir baskıyla veya herhangi bir şiddet olayıyla değil, seçimle. Seçimle gelen seçimle gidiyor. Bu yüzden seçimle yönetimin el değiştirmesi de tabii ki de demokratiktir. Ama askeri darbeyle yönetime el konulması tabii ki de bu duruma ters bir e, ters bir ifadedir, ters bir gelişmedir. Çünkü askeri e, darbeler halk iradesini hiçe sayarlar. Halk iradesiyle başa gelmiş kişilere e, darbe yapmak suretiyle ne olur? Onların yönetimine el koyarlar. Bu da son derece yanlış bir durumdur arkadaşlar. Biliyorsunuz e, çok yakın bir tarihte on beş Temmuz iki bin on altıda bir darbe girişimi, darbe kalkışması gerçekleşmiş ama millet buna müsaade etmemişti. Evet, on beş Temmuz'la ilgili de bir sorumuz var. Şimdi öğretmen derste on beş Temmuz akşam, akşamında Cumhurbaşkanı'nın bir televizyon programında telefonla katılarak halkı direnişe çağırdıktan sonra halkın örgütlenerek bu kalkışmaya gereken tepkiyi gösterdiğini ve darbe girişiminin başarısız olduğunu anlatmıştır. Daha sonra bu olayla Mondros Ateşkesi'nin hangi maddelerini ilişkilendirirsiniz diye soru sormuştur. Mondros Ateşkes Antlaşması önemli bir antlaşmadır e, bizim için ve e, öğretmeninin sorusuna öğrencilere Mondros Ateşkes Antlaşması'nın aşağıdaki hangi maddesine örnek gösterirse doğru olur diyor. Hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şu. Ne yapmış Cumhurbaşkanı? Bir televizyon programında halka seslenmiş, bir iletişim kurmuş ve Kalkışmayı halk e, bu e, video e, görüşmesinden sonra, bu e, telefon görüşmesinden sonra halk sokaklara çıkarak durdu, bu kalkışmayı durdurmuştur. Ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hangi maddesiyle bu ilgilidir? Bundan bahsediyor bize. Şimdi Osmanlı demir yollarından İtilaf devletleri istifade edecektir. Burada demiryolu ulaşımla alakalı bir şey var arkadaşlar. Yani bir yerden bir yere e, gittiğimizde kullandığımız demiryolu, işte e, yine karayolları. Bunun tabii ki de bir alakası yok. Osmanlı ordusu terhis edilecektir. Bu da askeriye ile alakalı. Biz burada iletişimle alakalı, e, görüşmeyle alakalı bir şey aramamız lazım. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edebilecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir yeri işgal edecekler. Yani stratejik herhangi bir önemli noktayı işgal edebilecekler. Burada da yine siyasi ve askeri bir durum söz konusudur. Ama A seçeneğine baktığımız zaman hükümet haberleşmesi dışında kalan tüm haberleşme ve ulaşım hatları İtilaf devletlerinin kontrolüne bırakılacaktır. Burada Cumhurbaşkanı televizyon programına telefonla katılarak ne yapmış? E, halkı direnişe çağırmış. İşte burada Mondros Ateşkes Antlaşması'yla da bizde bize tarihte yapılmak istenen neydi? İletişim, e, ülkeyi yönetenlerin halkla iletişimini kesmek bu maddeyle ve halkın haberdar olmasını gelişmelerden engellemek için bu maddeyi koymuşlardı ve tabii ki de doğrudan A seçeneğiyle ilişkilendiririz. Tüm haberleşme ve ulaşım hatlarının itilaf devletlerinin kontrolüne bırakılacaktır. A seçeneği doğru cevabımız. Bakalım kimler A demiş? Hemen yorumlara böyle aşağıya doğru bakalım. Kimler A demiş, kimler bu soruyu doğru cevaplamış. Bu soruyu doğru cevaplayan bir öğrencimizin ismini de buraya yazmak istiyorum. Ceren Taş A demiş. Ceren'cim seni tebrik ediyorum. Naime A demiş. Betül Aydın A demiş. Hanife Yavuz A demiş. Dilara Bayram A demiş. Yasemin Birlik A demiş. Aslanların e, Pençesi A demiş. Ayşe e, Cop'ten A demiş. Sevgi Çam A demiş. Ben Sevgi Çam'ın ismini buraya yazmak istiyorum. Sevgi Çam. Sevgi, seni de tebrik ediyorum ve seninle birlikte Ömer Aydın'ı, Ceren Taş'ı, yine Alp, e, Alpan Pro'yu, Fırat e, sekizli'yi, sekiz iki'yi tebrik ediyorum. Reyhan Çır'ı, e, Reyhan Çur'u tebrik ediyorum arkadaşlar. Hepinizi e, doğru cevaplayan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Yanlış cevaplayan arkadaşlarımız da üzülmesinler. Yeni sorumuz geliyor. Odaklanalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Askeri darbe bir ülkede silahlı kuvvetler mensuplarının silah gücüyle ülke yönetimine zorla el koymasıdır. Dünyanın birçok yerinde bu e, özellikle e, bu tarz girişimler olmuştur. Dünyanın birçok yerinde özellikle gelişmekte olan ülkelerde yirminci asrın sonlarına doğru darbeler yaygınlaşmıştır. Latin Amerika'da, Asya'da, Afrika'da, Avrupa'da darbeciler halk egemenliğini hiçe sayarak devlet yönetimine el koymuşlardır. Peki Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Darbe ülke yönetimine baskı yoluyla el koymaktır. Evet arkadaşlar, darbe ülke yönetimine baskı yoluyla, şiddet yoluyla el koymaktır. Doğru. Darbeciler ülke yönetimine silah zoruyla egemen olmaya çalışırlar. Evet arkadaşlar, tanklarla, tüfeklerle ülke yönetimine, milli iradeye, halkın iradesine egemen olmaya çalışırlar. Ulusal iradenin hakim olduğu ülkelerde darbe kabul edilemez. Evet arkadaşlar, ulusal iradelerin hakim olduğu bölgelerde darbeler kabul edilemez. Çünkü halk e, kendisini yönetecek olan kişiyi seçer. Darbeler e, darbe yapan kişiler tarafından, darbe yapılan ülkede darbe yapan kişiler tarafından o ülke yönetilir. Ama darbe yapan kişiyi halk seçiyor mu? Hayır. O yüzden ulusal iradenin hakim olduğu bölgelerde darbe asla kabul edilemez. Darbeler daha çok Avrupa'da gerçekleşmiştir. Hayır arkadaşlar, burada öyle bir ifade yok. Avrupa'da, Afrika'da, Asya'da gerçekleşmiştir diyor. Ama en çok Avrupa'da, en çok Avrupa'da şu ülkede falan diye bir bilgi yok. Doğru cevabımız D. Bakalım kimler D demiş. Hemen doğru cevaplayan öğrencilerimizden ne yapalım? Ee, bir tanesinin ismini buraya yazalım mı? Ya da diğer sorumuza yazalım mı? Şimdi okuyalım. Evet. Cemre Dikici D demiş. Ömer Safa D demiş. İdil Su Aydın D demiş. İbrahim Kerem Kuru e, D demiş. Osman Eren Kandemir D demiş. Eren e, D demiş. Eyüp D demiş. Yusuf Can Işık D demiş. Boşoda D demiş. Zeynep Çetin D demiş. Hepinizi tebrik ediyoruz arkadaşlar ve hemen şimdi bakalım ödüllü sorumuz gelecek mi? Ödüllü sorumuz birazdan gelecek diyoruz arkadaşlar ve ödüllü sorumuz da birazdan geliyor. Şimdi bu son sorumuzda, ödüllü sorumuzda vereceğiz arkadaşlar. Ödüllü sorumuzla birlikte çalışmamızı tamamlayacağız. Umarım ödüllü soruyu doğru cevaplarsınız diyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, ödüllü soru gelsin.